Bize dair günlüklerden herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Huawei Matebook 13 2019 dizüstü bilgisayara ve yanında gelen hediyelere yakından bakacağız. Evet arkadaşlar, bu koli elime bugün ulaştı ve ben hemen bir kutu açılışı videosu yapmak istedim. Siz satın aldığınızda burada kargo ile ilgili bilgiler olacak. Hemen hızlıca kargo paketini açalım. Bu arada Huawei'in oldukça güzel şekilde paketlediğini söyleyebilirim. Kenarlardan bantları yırtarak açacağım. Açamadım. Ve evet, çözdüm olayı. Bu ön tarafında da bir bantlama yapıldığı için açamamışım. Ve sonunda kargo kolisini açıyorum arkadaşlar. Matebook 13 2019 modeli şu anda iki farklı seçenekte sunuluyor. Bir paket seçeneğinde bu gördüğünüz Huawei Swift sırt çantası ve Huawei Swift Bluetooth mouse ile birlikte satılıyor. Bir diğer seçenekte ise bu gördüğünüz Huawei Freelace Bluetooth kulaklık ile birlikte satılıyor. Bunlara birazdan yakından bakacağız. Hatta bu kulaklığın ayrı bir incelemesini çekeceğim. Onun için bunu kenara bırakıyorum. Ve işte Huawei Matebook 13 bu şekilde bir kutunun içerisinde bizlere geliyor arkadaşlar. Bu kargo kolisini de bir kenara bırakayım ama oldukça güzel bir şekilde paketlemişler. Sırt çantasına ve mouse'a birazdan bakarız. Şimdi laptopumuzu kutusundan çıkartalım. Hızlıca parçalayarak açmak istiyorum. Uzun zamandır elime bu şekilde bir şey geçmiyordu. Ben de heyecanlıyım. Ve ambalajını çıkardığımız zaman bizi Huawei Matebook 13 2019'un kolisi karşılıyor. Çok oldukça sade bir şekilde tasarlanmış. Burada bir tane taşıma kulpu var ama artık mağazadan çok fazla elektronik alışveriş yapılmadığı için biraz anlamsız kalıyor işin doğrusu. Ön tarafında laptopun kendisi var. Intel logosunun olduğunu görüyoruz ve ekranın 13 inç olduğunu bize Huawei burada belirtiyor. Yan tarafta ise modelle ilgili bilgiler yer alıyor. Huawei Matebook 13 Notebook olarak geçiyor. 2020 modelinde 2020 yazıyorlar. Bu modelde yazmamışlar. Tam olarak model numarası da WRT-W19 arkadaşlar ve konfigürasyonu gene WRT-W19G. Bunun rengi gümüş. Şu anda internette sadece gümüş rengi satılıyor. 2020 modelinin AMD ve Intel işlemcili varyasyonlarında da gri rengi satılıyor ama ben gümüş rengini daha çok seviyorum.
Bu laptopun içerisinde Intel'in i5 8265U işlemcisi kullanılıyor. 2018'in son çeyreğinde çıkan güncel bir işlemci. 2020 modelden tek farkı bu. Aslında tek farkı bu değil. 2020 modelde Intel varyasyonunda 10.000'li seri işlemci kullanılıyor ve Bluetooth 5.0 desteği var. Bu modelde Bluetooth 4.1 desteği var. Onun dışında 8 GB bellekle geliyor ve 512 GB'lık SSD'li bir depolama sunuyor bize. WD'nin oldukça güzel bir SSD'si var içinde. PCIe bir SSD, yani SATA değil, oldukça hızlı. Bunlara da inceleme videosunda zaten yakından bakacağız. Onun dışında herhangi bir gerekli bilgi burada yok. Kutunun arkasında zannedersem koymaları mecbur olan bir ibare var. Ve diğer taraflarda herhangi bir şey yok. Oldukça sade bir kutu tasarımı olmuş. Hemen kutuyu açalım. Burada enteresan beyaz bir bant kullanmışlar. Oldukça sert. Ve bu bantlardan da kurtulduğumuzda bizi ilk olarak bir Quick Start Guide karşılıyor arkadaşlar. Yani hızlı başlangıç kılavuzu. Bunu da bir kenara bırakıyorum. Şimdilik ona ihtiyacımız yok. Ve güzel bir şekilde bu köpüklerle sabitlenmiş olarak bizi Huawei Matebook 13 karşılıyor. Bu koliyi de bir kenara bırakıyorum. Bunları atmayın arkadaşlar. Siz de bir elektronik ürün aldığınızda olur da olur herhangi bir garantilik işlem gerekir. O kolilere koyup gönderebilirsiniz. Bu köpükleri de çıkardığımız zaman bizi oldukça şık, sade ve kompakt bir şekilde Huawei Matebook 13 karşılıyor. Bu jelatini de çıkartalım. Ve işte karşımızda Huawei Matebook 13. Üzerinde oldukça güzel bir şekilde Huawei logosu var. 2020 modelde sadece bu Huawei yazısı şeklinde bir logo bizi karşılıyor. Kamera netliyor mu bilmiyorum ama laptopun arkasına baktığımız zaman, yani alt tarafına baktığımız zaman Windows 10 çıkartması ve Nvidia'nın çıkartması bizi karşılıyor. Ya bunların orada yer alması benim için oldukça güzel. Çünkü ben çok fazla sevmiyorum yapıştırmaları, etiketleri ve işte Huawei Matebook 13 güzel bir şekilde klavyesi, trackpad'i ve burada da Huawei Share etiketi var arkadaşlar. Bunu sökmenizi tavsiye etmem. Bu Intel Core i7, pardon i5 etiketini sökebilirsiniz.
Oldukça hafif ve güzel tasarlanmış bir laptop. 13 inç bir ekranı var. Hafif olduğunu söyleyebilirim ve ince bir yapıda, 1.3 kilogramlık bir ağırlıkta ve en kalın noktasında 1.5 santimetre, yani 14.9 milimetrelik bir kalınlığı var arkadaşlar. Cihazın üzerinde 2 adet USB Type-C girişi var. Bir tanesi sol tarafta, bir tanesi sağ tarafta. Bu sol taraftakinden şarj da oluyor. Onun yanında bir adet de 3.5 milimetrelik kulaklık jackı var. Masaya koyduğumuz zaman tek elle açmak mümkün değil. Biraz alt tarafı hafif kalıyor. Onun için açılmıyor. İki elinizle açmanız gerekiyor. Ama klavyenin oldukça güzel bir şekilde buraya konulduğunu ve çerçevelerin neredeyse hiç olmadığını söyleyebilirim. Ama trackpad biraz geniş kalıyor. Yani bir zarar yok. Daha fazla alan hiçbir zaman için zarar getirmez. Ama genelde laptop üreticileri işte bunun ekranla orantılı bir şekilde konulduğunu söylüyordu. Bu arada bu Huawei'in bu serisinin ekranının 3'e 2 oranında olduğunu söylemeliyim. Bu bir iş bilgisayarı. Huawei bu şekilde eski kare monitörlere yakın bir tasarım bizlere sunmuş ve bunun artıları işte iş dünyasında kullanımda ortaya çıkacaktır diyor. Aslında mantıklı ve oldukça geniş bir açıda açılabiliyor ekran. Hemen bilgisayarı açmaya başlayalım. Şarjı var mı yok mu bilmiyorum. Galiba şarjı yok. Daha sonra ben bunu prize takıp gerekli kurulumları yaparım ve detaylı bir inceleme videosunu çekeriz arkadaşlar. Bu arada şarj aletini unuttum. Şarj aleti de kutunun içinde geliyor. Bu şekilde oldukça büyük bir şarj adaptörü var. İki ucu USB Type-C olan bir kablo ile geliyor. Aslında bu kabloyla muhtemelen data transferi de yapabilirsiniz. Bunu da deneyeceğim. Açalım kablomuzu. Galiba 2 metrelik bir kablo. Ne çok uzun ne çok kısa. Bence gayet ideal bir boyutta. MacBook'larda alışık olduğumuz tarzda bir adaptörü var. Type-C'nin bir ucunu buraya takıp bir ucunu laptopunuzun bu tarafına takarak şarj edebiliyorsunuz. Hızlı bir şarj cihazı, aynı zamanda telefonu da hızlıca şarj edecektir. Tabii USB Type-C girişli bir telefonunuz varsa bence oldukça güzel olmuş. Bu eski tip tuğla adaptörlerden oldukça ilerledi bu teknoloji. Tabii burada da tamamen bir MacBook esintisi görüyoruz. Zaten laptopun kendisi de Windows tarafında MacBook'u en iyi taklit eden bilgisayar diyebilirim.
Onun dışında kutu içeriğinden bir tane de Huawei MateDock 2 çıkıyor arkadaşlar. Bunda da USB Type-C ile bilgisayarınıza takıp eski tip USB tip A bir giriş elde edebiliyorsunuz. Tekrar bir USB Type-C girişi bu MateDock'ta var. Yani işgal ettiğiniz Type-C girişini burada tekrar kazanıyorsunuz. DVI çıkışı var ve HDMI çıkışı var. Bunları da ofis işlerinde kullanabilirsiniz. Yani bu sayede yanınızda büyük çeviriciler, adaptörler kullanmanıza gerek yok. Oldukça şık, küçük bir tasarım var ve kutu içeriğinden çıkması da bence çok büyük bir artı. Zannedersem bu Huawei'in kendi internet sitesinde 500 liraya satılıyor. Evet, laptopu bir kenara bıraktık ve sırt çantası ve mouse ile baş başa kaldık. İlk önce Bluetooth mouse'a bakalım arkadaşlar. Huawei Bluetooth Mouse Swift olarak geçiyor bu modelin ismi. Huawei'in kendi internet sitesinde 300 liraya satılıyor olması lazım. Eğer yanlış hatırlıyorsam eklerim, düzeltirim. Bunu da jelatinden çıkardığımızda bu şekilde oldukça şık tasarlanmış bir mouse bizleri karşılıyor. Hemen paketinden çıkartmaya çalışalım. En sevmediğim paket tipi. Bunu keserek çıkartacağım arkadaşlar. Çünkü buraya yapışık bir şekilde. Umarım garantilik bir işimiz olmaz ve kestiğim için pişman olmam. Ya bu tarz ürünler tekrar satılmasın, iade olmasın diye bu şekilde yapıştırıyorlar ve ben sevmiyorum. Kutusunu bir kenara bırakalım ve karşımızda Huawei Swift Mouse bir adet pille çalışıyor olmalı ki buraya bir adet de pil koymuşlar. Bilgisayara doğrudan Bluetooth üzerinden bağlanıyor arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla herhangi bir adaptör bağlamanıza gerek yok. Doğrudan Bluetooth üzerinden bilgisayarı görüyor olması lazım. Pilini de çıkartalım. Burada içerisinde bir adet gene hızlı kullanım kılavuzu var. Bakalım bize ne diyor. İşte içindeki tuşları ve nasıl bilgisayara bağlayacağınızı falan tanıtıyor. Burada bir adet on-off tuşu var. Bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz ve bu tuşu geriye çektiğiniz zaman bu yukarıdaki yapı çıkıyor ve buraya pilinizi takmanız gerekiyor. Artısına eksisine dikkat etmemize gerek var mı? Evet, galiba var.
Bir ışık yandı ve mouse çalışmaya başladı. Bu üst kapak hemen yerine oturuyor. Şu an off moduna getireyim, pil boşa gitmesin arkadaşlar. Üst kapağı şu şekilde biraz bastırarak tamamen yerine oturtmak mümkün ve oldukça kolay. Benim hoşuma gitti açıkçası. Ve gayet kolay bir şekilde üst kapak çıkıyor. Hemen de yerine oturuyor zaten. Tam avuca göre olduğunu söyleyebilirim. Yani bir avuç. Çok bir fonksiyonu yok ama tasarımı güzel olduğu için hoşuma gitti. Bu bilgisayar zaten ofiste kullanılacak ve şık bir mouse da ona eşlik edecek. Bu güzel bir şey. 2 adet tuşu ve bir adet tekerleği var. Dediğim gibi Bluetooth üzerinden doğrudan bilgisayarınıza bağlanıyor. Bunu da bir kenara bırakalım. Ve Huawei'in Swift sırt çantasına geçelim. Tam ismi Huawei Backpack Swift olarak geçiyor arkadaşlar. 16 inç laptoplara kadar bir taşıma desteği sunduğunu biliyorum. Bakalım bize neler söylüyor. Buradaki etikette çantanın tasarımına falan yer verilmiş. Çok fazla bir şey yok. Bu etiketi şu anda çıkarmayacağım ve çantanın hemen içini açıyorum. Çantanın ana bölmesini açtığımız zaman oldukça geniş bir yer bizi karşılıyor ve burada laptop bölmesi var. Hatta laptopu hemen oraya koyalım. Gayet şık bir şekilde laptop bunun içine giriyor. Zaten oldukça hafif, 1.3 kilogramlık bir laptop olduğu için taşıması da oldukça kolay. Bu arada bu sırt çantasında ağırlığı 483 gram olması lazım. Yani bu da hafif bir tasarıma sahip. İçerisinde 2 adet daha göz var. Buralara da mouse'unuzu veya başka evraklarınızı koyabilirsiniz. Laptopunuzun adaptörünü, işte şarj aletini falan koyabilirsiniz. Ben şimdi buralara laptopun mouse'unu, şarj aletini, data kablosunu ve bu adaptörünü koyacağım. Bunu da güzel bir şekilde tekrar içine koymak istiyorum. Ve evet, bunlar gayet kolay bir şekilde içine sığıyor arkadaşlar. Çantanın bir adet de ön gözü var. Buraya da çeşitli şeyler koyabilirsiniz. En altına kadar gidiyor bu göz ve içerisinde bir adet daha bu şekilde saklı bir bölme var. Buraya da çeşitli evraklarınızı, cüzdanınızı falan koyabilirsiniz. Çantanın malzemesi oldukça kaliteli duruyor. Rengi de çok hoş görünüyor.
Zannedersem su sıçramalarına falan dayanıklıdır. Yani suyu itecek gibi duruyor malzemesi ve sırt bölümündeki kullanılan malzeme de oldukça yumuşak duruyor. Sırtınıza herhangi bir baskı, ağırlık yapmayacaktır. Bu malzeme bu kollarının içinde de kullanılmış. Boyu da istediğiniz gibi ayarlanabiliyor zaten. Oldukça güzel, şık bir şekilde hem çantanızı taşıyabilirsiniz hem de evrak çantası olarak kullanabilirsiniz. Zaten burada da sapı var. İlla sırtınıza takmanıza gerek yok. Elinizde de taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu video bu kadar. Bundan sonra daha başka Huawei cihazları da var. Onları da inceleyeceğim ve bu laptopun detaylı bir inceleme videosunu yapacağım arkadaşlar. Hem biraz şarj edeyim hem gerekli kurulumları yapayım. Aslında kurulumları yaparken bir laptop aldığınızda ne yapmanız gerektiğine dair de bir rehber videosu hazırlayabilirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.